Merhaba, Kontrolyum'dan Levent Sezen ben. Bu videoda üç yollu esbe vana gövdesi ile Controlli marka vana motorunun montajını göstereceğim. Ee, önümüzde D N seksenlik bir vana gövdesi mevcut. Bu rotary bir vana gövdesi. Bunun üzerine oransal olan Controlli markasının yine M V S beş yüz on altı model e, oransal kontrol vana motorunu monte edeceğiz. Bu motor e, sıfır on volt sinyalle çalışabilmekte. E, öncelikli olarak rotary vana gövdesi hem e, karışımda hem de yön değiştirmede kullanılabiliyor. Bunu monte ederken özellikle sizin klepenin yönüne doğru ayarlayıp ona göre motoru üzerine monte etmeniz gerekiyor. Genellikle klepeli, yani rotary tip vana gövdelerinde en büyük problem montaj sırasında klepenin önceden ayarlanmaması ve motorun üzerine takılarak yanlış yönde hareket etmesini sağlaması oluyor. Ben bunu anlatacağım öncelikli olarak. Genellikle bizim bir girişimiz ve iki çıkışımız oluyor karışım vanalarında. Biz bunu şöyle tarif edersem eğer, bu tarafı A girişi, bu tarafı B girişi ve bu tarafını da A B çıkışı olarak tarif edersem, A yönünden ve B yönünden beslediğim suyun A B yönünden karışım olarak almamı sağlayacak bir bağlantısını göstereceğim. Bunun için bizim motorumuzun önce hangi yöne doğru hareket ettiğini görmemiz gerekiyor. O yöne doğru hareket etmesine göre e, klepenin yönünü ayarlayacağız ve motoru monte edeceğiz. Şimdi öncelikli olarak bizim kullanacağımız vana motoru e, A yönünden B yönüne doğru hareket etmekte ve bu A yönünden B yönüne doğru hareket ederken de doksan derece saat yönünün tersine doğru dönmektedir. Öncelikle vana klepemizin hangi yöne baktığını ve saat yönünün tersine doksan derece döndüğünde hangi yöne geldiğini gösterelim. Şimdi vanamızın üzerine özellikle esbe gövdelerde küçük bir yiv kısmı vardır. Bu montaj kısmında ürünle birlikte gelen parçayı üzerine taktığımızda zaten klepenin yönünü de görmüş olacağız. Şimdi şöyle bir parça aparatı geliyor. Bunu siz herhangi bir yönde monte edemezsiniz. Çünkü kendi içerisinde de bir e, yiv kısmı vardır ve sadece tek yönde olarak üzerine takılabiliyor. Takıldığında ise üzerindeki ok işareti e, tam olarak ölçüm yaptığı yönü gösteriyor. Yani klepenin yönünü gösteriyor. Şimdi bizim klepemiz e, öncelikli olarak A yönü dediğimiz tarafa bakıyor. Bu ne demek oluyor? A yönü tarafının kapalı olduğu anlamına geliyor. Şöyle kaldırırsam siz de göreceksiniz. Bu vanalarda, rotary vanalarda sadece klepe bir yöne bakabiliyor. Yani bir tarafı ve iki tarafının aynı anda kapalı olması mümkün değil. Bu küresel vanalarda mümkün olabiliyor. Şimdi öncelikle biz A yönünü kapattık. Bu ne demek oluyor? Vana şu anda karışımda kullanacaksanız eğer B yönünden giren suyu, genellikle bypass hattından dönen suyu sisteme göndermiş oluyor. A B yönüne göndermiş oluyor. Eğer ben bunu doksan derece yönde e, saat yönünün tersine, yani bizim vanamızın hareket ettiği yönde çevirirsem o zaman B yönüne doğru hareket etmiş oluyor. B yönünü kapatmış oluyor. Bu sefer de genellikle karışım vanalarında sistemden beslenen sıcak suyu ya da kazandan gelen sıcak suyu direkt e, sisteme göndermiş oluyor. Karışım hattına göndermiş oluyor. Eğer ben kırk beş derecelik açıyla A ve B yönü arasında bu vanayı konumlandırırsam bu sefer yüzde elli A'dan yüzde elli B'den giriş sağlamış oluyor. yüzde yüz olarak da karışım sağlayarak A B'den çıkmış oluyor. Ben tekrar A yönüne doğru getiriyorum. Bu şekilde bırakacağım. Eğer yön değiştirmek isterseniz klepeli vanalarda e, bunun için ayrı bir ayar yapmanıza gerek yok. Küresel vanalarda e, bunun nasıl yapıldığını anlatmıştım. Onlar farklı bir e, iç yapıya sahip olduğu için karışım vanalarında veya yön değiştirme vanalarında klep onların içerisindeki yuvarlak millerin yönünü değiştirmeniz ve daha sonra da, da motoru monte etmeniz gerekiyor. Karışım vana, karışım vanasında kullanacağımız sistemi hiçbir değişiklik yapmadan sadece montaj ve besleme yerlerinin değişikliğini yaparak yön değiştirmede de kullanabilirsiniz. Bu nasıl olacak? Gene A yönüne bakan klepemiz A yönünü kapalı tutuyor. Ama bu sefer biz sistemden gelen suyu A yönünden değil A B yönünden besliyoruz bu taraftan. Bu taraftan beslediğimiz suyu biz istediğimiz şartlarda A yönünden, istediğimiz şartlarda da B yönünden döndürmek istersek o zaman yine bu şekilde monte ediyoruz. Yine A yönüne klepe bakarak monte ediyoruz. Vanamız saat yönünün tersine doksan derece döndüğünde bu sefer A yönünü açmış, B yönüne yönlendirmiş olacaktır. Ama dediğim gibi A, A B'den besleme yaptığımız koşullarda yön değiştirme yapmamız mümkün. Şimdi ben bunu takmadan önce tekrarlamak istiyorum. Ee, esbe vana gövdesiyle birlikte gelen bir bağlantı aparatı var. Bu parçayı üzerine takıyorsunuz. Taktıktan sonra e, öncelikli olarak bağlantı için gelen e, bizim bir kaidemiz var. Bu kaideyi normalde buraya e, monte edeceğiz ama bunu yapmadan önce motoru üzerine monte edelim. Her şeyi hazırladıktan sonra direkt gövdeye bağlayabiliriz. E, motorla birlikte bizim e, iki tane flanşımız geliyor. Bu farklı gövdelerde de kullanılan bir motor olduğu için e, uygun olan flanşı siz seçiyorsunuz. Bir tanesi e, sıfır, F sıfır dört, bir tanesi F sıfır beş çapındaki flanştır. E, burada kaidemizin üzerine koyduğumuzda e, normalde vida yerlerinin gözüküyor olması gerekiyor. Bu uygun değil bizim için. E, buna baktığımızda ise delikleri gördüğümüz için bunun uygun olacağını düşünüyorum. E, ben yerlerine oturtuyorum e, vidalarımızı.
Bu şekilde oturttuktan sonra motorumuza e, parçayı takıyorum. Şimdi öncelikle bunun vidalarını e, takacağız. Şöyle yaparsam eğer, bunu yapmamın nedeni tamamıyla vananın gövdesine e, montajını yaparken çok rahatlıkla sıkıntı yaşamadan bağlantısını sağlayabilmek. Bu kullanacağımız motor e, on, on beş Newton, e, <clears throat> on altı Newton gücünde bir motor. O yüzden siz bunu D N on beş çapından D N yüz çapına kadar olan vanalarda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi ben kaidesini, e, flanşını yerine oturttum. Daha sonra e, yine controlli vana motoruyla birlikte gelen bir parça var. Bunu e, direkt motorun bağlantı aparatının üzerine takıyorum. Çünkü e, direkt motor bunun üzerine oturacak. E, bunu taktıktan sonra flanşını yerine oturtacağım. Şimdi ben flanşını böyle monte edersem eğer e, şu şekilde somunlarını bağlayacağım. Şöyle hafifçe sıkmam e, yeterli olacaktır. Asıl maksadı oynamasını engellemek. Şimdi ben e, kaidesini motora bağlamış oldum. Bundan sonraki aşamam direkt motoru e, gövdenin üzerine monte etmek. Bunun için yine gövde ile birlikte gelen iki tane e, vidamız mevcut. Üzerleri e, düz ana, e, düz tornavidayla e, sıkılacak şekilde. Bunları yerlerine oturtuyorum. Daha sonra bir tornavidayla bunları yerlerine sıkıştırıyorum. E, artık yerine oturtmuş olduk vidaları. E, daha sonrasında bunu yerine oturtuyorum. Bunu yerine oturturken önemli olan kısım buradaki kare kısmın içerisine bizim bağlantı parçamızın giriyor olması. Burada gerçi şunu takmayı unuttuk. Kolunu da manuel kumanda kolunu da yine klepenin yönüne olacak şekilde takıyorum. Şu şekilde taktım. Daha sonra da e, vidalarını takarak tam anlamıyla yerine monte etmiş oluyorum.
İyice yerine oturtmuş oldum. Şu anda tam anlamıyla sağlam bir şekilde gövdeye monte etmiş olduk. Ee, şu anda manuel olarak bir kullanmayı deneyeceğiz. Klepeyi kaldırıyoruz. Ee, daha doğrusu milini kaldırıyoruz motorun. Düğmesine bastığımızda manuel koluyla çevirdiğimde motorun da döndüğünü görüyorsunuz. Yani motor rahatlıkla artık kontrol edilebilir durumda e, gövdeye oturmuş demek. Şimdi şunu da göstereyim. Şu anda manuelde kalmış durumda. Yani tuş aşağıya basılı durumda. Bu kendi e, durduğu pozisyon yönünü bulduğu zaman zaten yukarı atacaktır. Şu anda yukarı atmış durumda. E, şimdi vananın montajını yaptık. Motoru üzerine taktık. E, vanamız artık çalışır hale gelmiş durumda. Ben direkt göreceğiniz şekilde çevirip e, vanamıza enerjiyi vereceğim. E, burada oransal olarak kontrol edeceğimiz için sıfır on volt enerji vereceğim. Motorumuz e, hem yirmi dört volt A C hem de yirmi dört volt D C enerji beslemesiyle çalışmakta. Üzerinde hangi kabloların ne olduğunu anlatıyor. Bunlardan biz e, enerji beslemesi için mavi ve kahverengiyi kullanacağız. Burada mavi nötr, kahverengi ise yirmi dört volt faz anlamına geliyor. Bunu yaparken yine Hexa Controls'ün bir potansiyometresini kullanıyorum. E, bu potansiyometre ile biz sisteme sıfır on volt, e, aynı zamanda da e, yirmi, e, yirmi dört volt enerji beslemesini yapabiliyoruz. Tekrar kontrol ediyorum. Mavi nötr, kahverengi faza gidiyor. E, ben maviyi nötre, kahverengiyi faza beslediğimde şu anda motora enerji vermiş oluyorum. Bunun haricinde e, E, şu anda zaten kendisine sıfır konumuna getiriyor biz arada bıraktığımız için. E, sıfır on volt beslemesini de biz e, sinyal beslemesini de yine beyaz ve siyah e, kabloları yapacağız. Beyaz kablo bizim artı ucumuzu besleyeceğimiz kablo. Siyah kablo da bizim eksi ucumuzu besleyeceğimiz kablo. Şu anda zaten bizim sistemden, e, potansiyometreden gönderdiğimiz bir beş volt var. E, o beş volta göre Kendi konumlandırmasını yapacaktır. Bu arada kırmızı bizim yardımcı kontak çıkışı için yirmi dört volt aldığımız bir kablo. Yeşil ise feedback sıfır bir on volt arasında feedback alabileceğimiz kablo. Şu anda vanamız çalışıyor. Biz beş volt olarak sinyal veriyoruz. Şu anda klepeyi yüzde elli açıp duracak. Aynı zamanda manuel kolunun da döndüğünü görüyorsunuz. İçerisinde klepede hangi yönde döndüğünü o açıdan gösteriyor. En başta söylediğimiz A yönünden B yönüne doğru şu anda hareket ediyor klepemiz. E, tam yüzde kırk beşlik e, bir açıda duracak. Şu anda beş voltta durmuş durumda. Bunu arttırdığımda altı volt yaptım. on volta kadar yapacağım ve tamamıyla B yönünü kapatmış olacak. Şu anda on voltluk bir sinyal vermiş oldum. Siz de gördüğünüz gibi hem motorun üzerinden hem de vananın e, manuel kontrol kolundan hangi yöne döndüğünü çok rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. E, motorumuz şu anda e, bizim B yönü dediğimiz tarafı kapatmış oldu. E, zaten klepenin yönünde buraya döndüğünü gördünüz. E, yine ben sıfır volta aldığımda vanamız şu anda B yönünde kaldı. A yönüne doğru dönerek A yönünü kapatacaktır. Controlli marka vana motoru İtalya'da üretiliyor. E, bu motorların aslında diğer motorlara göre en büyük avantajı I P altmış beş olması. E, bu açıdan da hem dış ortamda da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu anda sıfır voltu verdim. Motorumuz B yönünden A yönüne doğru dönüyor. E, A yönünde A yönünü kapatarak görevini sonlandıracak. Bizim anlatacağımız bu videoda bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.